Karışık çok.
Selamünaleyküm değerli arkadaşlar. Leyla ve Yüksel'in kanalına hoş geldiniz. Herkese iyi günler. Bodrum'a indik, Bodrum'a tatile geldik arkadaşlar.
Burası nasıl serinmiş le? Arkadaşlar halı bakıyoruz.
<coughs> Selamünaleyküm seyircilerim.
Bu
Hayırlı günleriniz olsun.
yine bu diyeyim, bu Leyla Sultan beni durdurmadı arkadaşlar.
Leyla Sultan Yüksel'i hiç durdurmuyor. Boyuna hemen yükselim diyorum.
Ama gerekli, yapacak bir şey yok.
Ama oradan halımızı zilimizi yıkadık mesela temiz olsun diye çabalıyor.
Selamünaleyküm canlar.
Hepinize merhaba canlar.
Yükseltecek dursun diye çabalıyor.
Şu renklere bakın bakalım arkadaşlar.
Ben de diyorum batmasın diyorum.
Biz şu gri tonunu beğendik.
Şunu çok beğendik.
Sade gri tonunu.
Şu an burada çok belli olmuyor ama.
Serdiğinde daha güzel olur balkona şöyle tertemiz.
Aynen.
Evet.
Bir de şu değil mi baştaki?
Yok.
Oradaki farklı mı?
Oradaki farklı.
Ben biraz şeye uysun diye bundan diyorum da.
Hı, farklıymış.
Ne onun adı?
Aynı mı kız? Aynı herhalde.
Onun siyah da.
Hoş geldiniz.
Kolay gelsin. Bir de şunu beğendik.
Kaç para arkadaşlar bu? Arkadaş bu.
Metrede iki yüz elliden başlıyor.
Metresi.
Metresi.
Biz buranın müşterisiyiz ama.
Yani abi iki yüz yetmişten iki yüz elli indirdi zaten yukarıda. iki yüz elli indirdi. iki yüz yetmişe daha sabah sattım. Kızı gayrı. Şu, hatta şunu kestim.
Bundan mı alalım, bundan mı alalım? Bak.
Bir bakalım beğensinler.
Evet arkadaşlar, Çeviklere geldik. Burada Çevikler mağazası. Aradığın her şey var. Sen niye kaçıyorsun ya şeyden?
Yok abi sağ ol.
Her şey var maşallah. E onlar çıkmıyor ya.
Avrattan mı korkuyorsun?
Yok abi sen siz yayınla.
He.
Arkadaşlar şimdi herkes avrattan korkuyor. Bu da çıkmıyor bak şeye.
Yok ben bekarım abi.
Yüksel onun altında ne şekilde onu kaldır ne şunu?
<laughs> Ne avrattan korkacağım.
E?
Şunun altına şekile bakma ne?
Bunun rengi ne mi? Bu kalın oğlum bu.
O, o otel halısı.
Otele mi sereceğim?
Ne mi?
Otel halısı diyor.
He he onu alalım şunu.
Vay yani ne, bunu beğendik ya zaten.
He.
Biz bundan altı metre alacağız.
Öbür gri tonunun da altında keçi olmadığı için bize önermediler onu.
beş doksan da altı alacağız. Kaç lira diyor altı metresi?
altı metre mi?
He.
üçe altı.
İki buçuk altı da sen üç milyon ya.
on sekiz metre yapar.
Yaparım dedi ama Yüksel Baba iki buçuk yaparım dedi.
dört bin beş yüz.
Tahmin olur ya.
Hallederiz, bir şey yaparız.
He.
Tamam o zaman Abdullah'la konuşalım.
Tamam.
Baban öyle.
Eyvallah.
Benzer daha ya. <laughs> Aynı babası maşallah.
Hatta biz devamını alıyoruz ya burada.
Evet arkadaşlar bunu beğendiler.
He.
Şimdi bunu kestirecekler artık nasıl yapacaklarsa.
Kışın aldık, halı aldık gittik. Yedi milyar ama yedi bıçağı mı aldık lan? Bir halıydı.
O bayağı kalın ama.
Alın alın.
O halı ayrıydı.
Ev halısıydı ya anneanne o.
Ev halısıydı.
İp halıdır o.
İp halıydı. He.
Bu güzel olur.
Tamam o
Şu mavi de güzel
Bu
zaman gel bakalım.
aslında.
arala he ne olacak balkona?
Hadi bakalım yukarı çıkalım.
Bunun şu kenarlarını sileceğiz değil mi?
Overlock yaparım ben. Keser, overlock'ını yapar, teslim ederim.
Bizim şimdi şidece sereceğimiz iki buçuk metre ya.
Hı?
O zaman yirmişer santim mi kalıyor şeysine? yirmi beşer santim mi?
Yaparız diyor onu ya Yüksel
Yastık.
Bir dakika, şimdi elinden mi alacağız?
Baba.
Eni
Nasıl?
He,
kaça kaç? Tam net bir ölçü ver bana.
İki buçuk diyor Gudilan.
iki, şimdi iki altmışa, iki buçuk bir tarafı iki altmışa, bir tarafı iki buçuk iki altmışa beş doksan.
Şimdi sen o şimdi sen diyorsun ki şuralarda otuzar santim fire verdin. Niye fire verdiriyorsun? iki metrelikten keselim.
Biz de onu diyoruz işte.
O zaman yarım metre eksik kalıyor.
İki metreden kestim mi şeyi? Yarım kalıyor.
Kalsın. En azından cebinden çıkmıyor parası. Ne yapacaksın?
Orayı nasıl
Balkonda öyle kalırsa kalsın.
Nereden baksan bu bin lira bin beş yüz lira fazla para yapıyor.
orayı nasıl kapatacak ediyorum biz?
Yastık.
Yastık kapatmıyor işte, ara, ara açık kalıyor.
Yastık kapatmıyor. Yastık kapatsa.
altmış santim zaten yastığın gen- genişliği yirmi beş otuz santim.
Yok ya, gelmez ki otuz santim.
İki yastığa gelirse yüksel olmaz mı ki?
Bir anlaşalım ya.
otuz santim gelmez mi ya? Şu kadar gelmeyecek he yastık.
O değil, yerden kapatmıyor, yerden diyorum ben.
Bir anlatsınlar canlar.
Yerden zaten ya. Balkonun yastık.
Devamında görüşürüz.
Evet seyircilerim.
Kameracı benim.
Kameracı beni ittiler. Kellesiz şey çekiyor, el çekiyor. <laughs>
Bizim torunlar şiddetli arkadaşlar.
Torunlar istemiyorlar.
Şeye geldiler ne?
Biz de zorlama yok. Ee, ben doğrayayım diyorum, bana da kıyamıyor, doğratmıyor. Ondan sonra ben de ellerini çekiyorum. O doğruyor, ben de ellerini çekiyorum. Halımız geldi maşallah. Hemen aldılar geldiler halıcılarımız. Şimdi Yüksel'i bekliyor. Yüksel hemen orayı boyayacak. Yarın inşallah sererik. Perdelerimizin şeysi geldi.
Ahmet kardeşim geldi.
O mu geldi? O da istemesince. Biz iyice çekelim, koyalım. Geldi mi?
Geldi geldi.
Kardeşim Ahmet de gelmiş. O, o, o da sevmiyor YouTube'a girmeyi. Biz en iyisi mi her güne avrat çekelim, her güne avrat atalım. Bunları çekmeyelim. Sen orada dura dur kardeş.
Selamünaleyküm.
Sen orada dura dur kardeş.
Duruyorum hadi, duruyorum kardeş.
<laughs>
Dursam ne dursam.
Havayı saldık. Rahmiye salata doğurur.
Ben oraya.
Ben de kameracı oldum seyircilerim. Bu önlük böyle çekelim bağlım. Ben de diplerine oturdum. Bakıyorum.
Nasıl ne yaptılar burayı?
Bugün mü boyayacak anne Yüksel baba?
He, ince boyayacak. Yemeğini yedim boyar.
Hadi bırak, camdan.
O zaman inek sağlayacaktır ince.
Nereye boyayacak da?
Şurayı bir arına. Şuralara, şurayı.
Ha, karşıyı sadece.
He.
Yani bunu
Orada beyaz oldum daha güzel olur biliyor musun?
He.
Dayım turşu istediydi Rahmet de ız doğra bağlım salatamızı.
He, az yedim zaten.
Abi de sen beni çek bağlım şöyle.
Dokuz lirayla dört bin beş yüz lira.
Salatanın şeyini, pürünü soymayacak mı? Şuşunu, kabuğunu.
Şura.
Soyayım.
Hı?
Ha şu halı.
Yine aldık bunu ya.
Buranın bura komple.
Salatayı itti Rahmem. Onu da ben doğrayayım mı? Sen mi doğran?
Yo, doğrarım ben şimdi.
Soğanı ben doğrayayım mı?
Şurada da korneş.
Kokmasın sana.
Şu dışarıda.
Nasıl istersen.
Evet sen dur. Soğanı da ben doğrayayım.
Nereye takacak onu?
Benim elimde var diyesin.
Şurada takacak da orayı nasıl yapacak?
Şuraya. Şu duvara.
Bir de şurada. Şuraya bak. Buraya gelecek.
Nasıl inceymiş yaprağı ya.
Şuraya.
Kabuğu yaprak demiş.
Nasıl duracak orada korneci?
Tamam, şey var, bir şeysi var ya.
Bak yine.
Ne var?
Ee, şöyle şey var ya. Şöyle e, bağlantılı bir şey var ya.
Kes istersen.
Ondan bence takacağım zaten iki tarafa da.
Evet arkadaşlar fasulyeyi yapmışlar, pişirmişler.
Ben başlarım abi.
Afiyet olsun. Salata yapmışlar. Karpuz var.
Hı, kaşkay.
Soğan da gider bundan.
Ben bakayım acıysa yemem.
Köprü geldi vallahi acı bilmiyorum.
Geldi mi?
Şeye tepi düşmüş aldım acıydı.
Biber, biberi acı diye aldık ya, inşallah acı çıkar. Acıyı sevmiyorsan karpuzla ye, soğanla ye. Rahmet var, o da annesiyle konuşuyor.
Böyle tut öyle.
Acı.
Acı mı?
Acı mı? Oo.
Soğan yiyor o zaman.
Acı.
Soğan kesin dayıcım, soğan ye.
Acı da o mu acı bu mu acı?
Soğan acı.
Bu acı.
Bu acı.
O zaman afiyet olsun. Bakalım bakalım arkadaşlar. Videom neyi gösterecek? Evet arkadaşlar yemeğimizi yedik. Saat altı olmuş. altıya geliyor yani beş buçuk. Halımız da bu. Şu fayanslara uyusun dedik. Kızlar beğendi, biz de aldık. Burayı akşam boyayacağım. Ondan sonra bunu burası serecek. altı metreye kaçtı? İki buçuk. Bir tarafı iki buçuk geliyor, bir tarafı iki altmış geliyor. Bir tarafında ancak açıklık var. Çap varmış binada. Bakalım bakalım içeride yanmış biraz, uyudum, yattım. Yemeği yiyecek. Bu da kornejimiz altı metreye üç metre iki tarafına yapacak.
Domatesleri bir daha sulasam mı ki? Kararmış.
Maşallah her gün suluyor.
İki suladık daha domates ortalarını.
Caner ben gezdire gezdire suladım. Domatesini bayağı belli etmiş. Çorların motoru da burada yine. Buraya ot ilacı attık. Otun ilacını mı az katmışsın?
Herhalde az katmışsın. Hiç saratmamış. Var da çok değil yani.
Biberin şu kırmızı yeri daha şey gibi gözüküyor aynı.
Görüşmüş gibi le.
Maşallah her gün suluyor arkadaş. Her gün salıyor, dolduruyor tankeri. Testi olduğundan daha da daha da test verim diyor arkadaş. Şuna kapkara kararmış, daha test verim diyor. Güvercin test verim diyor. Ne bileyim ne test verim diyor.
Yani ters mi diyor.
Ne örüyorsun? Oturmuşsun korgede.
Vallahi senin kalkmanı bekleyeyim. Herif dedim uyuyor dedim. Burada oturalım korku dedim.
Adam giderdi ineğine sar.
Geldik otur. Ben bilebilsem vallahi sarım da bilemem ha.
He.
Şeyi takmayı bilemem makineyi. Bilebilsem ah vallahi. Şöyle takmayı bilemem. Az kaldı. Şunun şurasında ne kaldı herif? Kışın daha sağ sabret bak.
Şimdi su sal dedim, şurası salmaz su. Belli olmuş mu?
Yanına saldıydım ne?
He bak nasıl hemen biber büyümüş bak.
Belli mi olmuş?
Tabii.
Açılmış mı?
Salatalığımıza üç dört kadar çıkar herhalde.
Salatalık bir haftadan olur maşallah.
Rahmene benden kaçıyor, ben de Rahme'den kaçıyorum.
<laughs>
<laughs> Allah'ım yarabbim. Ne var da kaçıyorsa.
Bir şey yok canım. İstemiyorlar. Çıkmasınlar bakalım.
Üstümüz müsait değil.
Onların yine bir çıkıyor herif.
Üstümüz müsait değil. Yüksel.
Arkadaşlar yok, bugünkü videomuz böyle kısa olsun.
Bir şey bulamıyor çek çekmeyelim.
Tavuklar nereye salmadın? Tavuklar salsana.
Islah mı diyor?
He. Bir saat gezdir hayvanları.
Ben de şakidim ne mi?
He.
Şu şeyde götür de yesin inekler. Ya götür.
Çıktınız mı şeyi?
He Ahmet kardeşim sallamış bir tabak pişirdi bize yeseydi orada.
He. Salıyorum tavukları. Salmışsın ya kız. Arkadaşlar beni eğleniyor ya. Salmış, burada dört tavuk kalmış. Şunun ikisini bir aldım. Bunlar tüylerini şöyle güzel güzel düzmediler nedense. Şunun üstü bir kısaydı, daha düzelemedi tam. O zaman bugünkü videomuzun sonuna geldik. Allah'a emanet olun. Üstüm başım değişim.
Dört buçuk. Dört buçuk milyar aldılar. He.
Herkese hayırlı akşamlar.
He.
Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Dostça kalın. Kanalımızda kalın.
Kız. Ana. <laughs>
Rahmet, onlar da şey, korkuya gidiyor tavuklara bakmaya. Gelme rahmet diyoruz.